Hepinize merhabalar arkadaşlar. Güncel Clash of Clans haberleriyle tekrardan karşınızdayım. Bu videoda yeni gelecek etkinlikleri detaylı bir şekilde sizlere tanıtmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi Supercell partnerliğinde 3. adıma yükseldik. Bu son videoyla tanıtım yapacağımız bölümümüz arkadaşlar. Bundan sonra artık yeni gelen etkinlikleri kendi güncelleme hesabımızda test edip güçleyip ondan sonra sizlere videosunu yapacağım. Ufak bir spoiler verdik. Yeni gelecek etkinlikler hemen hızlı bir şekilde söyleyeyim. İki tane kostüm geliyor, yanlış duymadınız. İki tane kostüm birden geliyor. İkisi de dükkandan satın alabilecek kostümler. Biri krala geliyor, biri şampiyona geliyor. Kralın ki pahalı 170 TL olarak geliyor. Şampiyona gelen kostüm 65-70 TL arasında bir şey olacak. Sonrasında bir tane de etkinlik geliyor. Itsu'nun yine düzenlemiş olduğu yaz düzeni etkinliği geliyor. Detaylı bir şekilde göz atmaya gidelim. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olursanız sevinirim. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri derken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız videoya geçiş yapıyoruz. İyi seyirler. İlk olarak kral kostümüyle açılışı yapalım. Yaz konsepti artık bütün kahramanlara gelecek arkadaşlar. Onun garantisini verebiliyorum. İlk olarak yaz kralı kostümünü size göstereyim. Kırmızı şortlu kral olmuş. Çok değişik olmuş. Sağ omzunda deniz kabuğu var. Sağ elinin üstünde istiridye kabuğu var. Sol elinde sörf tahtası var. Saçlar böyle şekil olmuş, sarı sarı. Hulk Hogan'a benziyor. Eskiler tanır. Eski SmackDown'cı. Değişik olmuş ya. Oyun içindeki saldırı şeklinde size göstereceğim. Artık kılıç yerine değişik değişik şeylerle vuruyorlar. Kanon üstüne çıkıyor bak. Normalde dede böyle uçan kaçan şeylere binerdi. Kral bu sefer sörf tahtasına biniyor. Kana demişim. Sörf tahtasına biniyor. Ufak bir hatırlatma daha yapayım. 170 TL'ye gelecek ama özelliğini kullandığında yanında gelen barbarlar bu tarz kostüm giymiyor. Normal barbar gibi görünüyor. O beni biraz düşündürdü açıkçası. Hemen şampiyon kostümünü de göstereyim. Sonrasında oynanış şekillerine geçiş yapalım. Sırada şampiyona gelen kostüm var. Abi bu da beni çok güldürdü ya. Çok değişik olmuş. Bu 65-70 TL arasında olacak. <laughs> Don atlet giydirmişler. <laughs> Şampiyona çok değişik olmuş.
Beyaz mayosu var. Sağ elinde böyle otellerde yapılan etkinlik var. Böyle adını hatırlamıyorum şimdi. Güllelerle yapılan etkinlik. Mızrağı da böyle kılıç balığı kılıcı gibi bir şey var. Kılıç balığının kılıcından yapılmış. Testere balığı mı artık o, her neyse. Bir de deniz gözlüğünü havaya atıp duruyor. Kalkan yerine ben ilk gördüğümde deniz gözlüğünü fırlatacak zannetmiştim. Deniz gözlüğünü fırlatmıyor. O sepetindeki toplardan fırlatıyor. Hemen ikisinin de oynanış şekillerine geçiş yapalım. Direkt şampiyonunu gönderdi. Deniz gözlüğü. Mızrak fırlatılıyor. Bakın şimdi özelliğini kullandığında top fırlatacak gözlük. Kafasında hala fırlatmıyor gözlüğü. Gülle fırlatıyor. Hızlı bir şekilde kralın atağını görelim. Kral da sörf tahtasıyla savunmalara vuruyor. Bir yumruk atıyor. Bir tahtayla vuruyor. Kralın özelliğini bastığında dikkat edin arkadaşlar. Yanında çağırdığı barbarlar bu kostümde değil. Normal barbar kostümünde geliyor. Tabi söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. Yeni arka plan geliyor arkadaşlar. Yaz arka planı. Goblin üst tarafta kokteylini yudumluyor. Alt tarafta diğer köye, ikinci köye geçiş için taka yerine denizaltı var. Şöyle daha detaylı gösterecek. Üst tarafta su kaydırakları var. Sol altta böyle değişik binalar var. Şu üst tarafta fıçının içinde goblinler yüzüyor. Teleferik var, yukarıya doğru çıkıyor. Şurada batmış bir gemi var. Muzlar var yine. Her yere muz koymuşlar. Bu muzla bir alıp veremedikleri var. Üst tarafta simidin içinde yüzen goblin var. Alt tarafta bir tane sahil var. Tersane gibi bir şey var orada. Bir tane ada var. Değişik güzel bir görsel oluşmuş şu anda. Deniz feneri var burada bir tane. Martı gibi bir şey uçuyor. Yine ufak tefek takalar falan var. Dediğim gibi teleferik var. Genel olarak görüntüsü de bu şekilde. Oyuna gelsin, alınca görürüz. Genel olarak gelen şeylerin yorumunu aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Güzel olmuş mu arka plan kostümler? Nasıl olmuş? Mücadele de var şu anda, yaz mücadelesi adı altında.
Tabi şuradan hemen size ayrıntıyı da göstermek istiyorum. Bunu söylememizde bir sakınca olmadığını söylediler. Gördüğünüz gibi mücadelenin resminde hem koruyucu kostüm var, hem şampiyon kostüm var, hem kral kostüm var. En arkada da Şezlong'da güneşlenen kraliçenin kostümü var arkadaşlar. Yeşil tonlarda görünüyor. Yani Temmuz altın biletinde kraliçe kostümü gelecek arkadaşlar. Bu kesin bilgidir. Onu da yazın bir kenara. Yani konsept tamamlanacak. Tabi altın bilette tamamlanmıyor, ayrı mesele. Ödülü de bu şekilde 400 tecrübe puanı, bir tane kaynak iksiri var. 3 yıldız aldığınızda Itsu'nun düzenlediği Itsu'nun yaz mücadelesi adı altında geliyor. Hemen düzeni size göstereyim. Direkt mücadeleye geçiş yapıyor. 2 tane barbar, 2 tane okçu, bir tane de bir tane goblin, 3 tane sinsi goblin, bir tane bombacı mülayim, bir tane balon, bir tane roket balonu, bir tane büyücü, bir tane şifacı. Aşırı ordusu dediğimiz ordu. Yani ejder var, pekka var, bebe ejder var, madenciler var, elektro ejder var, yeti var, ejderha binicisi var, dal kavuk var, binici var, volkir var, golem var, cadı var, tazı var, atıcı var, buz golemi var, kelle avcısı var. Yoruldum sayarken. Full level kral, kraliçe, koruyucu şampiyonunuz da var. Bir tane yıldırım, bir tane şifa, bir tane öfke, her büyüden de birer tane var işte. Belediye binasının orada 3 tane püskürt, 4 tane püskürtücü var, 3 tane kartal topu var. Klan kalesi görünüyor. Tabi burası tuzak dolu, ondan eminim yani bu kadar kolay düzen olmaz. Aşağıda da kahramanlar var. 80 level kral, kraliçe, 55 level koruyucu, 30 level şampiyon. Yunuslar falan çizmiş. O ne? Halay çekenler var orada. Kaç? 2 tane kraliçe var. Her kahramandan ikişer tane var. Erken konuşmak istemiyorum ama kolay gibi görünüyor düzen, inşallah kolay olur. Dediğim gibi siz bu videoyu izlerken ben düzenin üçleme videosunu kanala belki de yüklemiş olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoya geçiş yapmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar ben şimdi sadece bu düzenin videosunu görüyorum. Hesap başvurusunu yaptım. Hesabım gelince bu tarz etkinlikler geldiğinde nasıl ki köyü gördüğüm gibi videoda görüyorsam oyunda da görüp saldırı atıp güçlenme taktiğini direkt saat 11'de duyuru videosu yapar gibi güçlenme videosunu sizlere atacağım arkadaşlar. Yani Üçüncü adım olduk. Çok mutluyum. İnşallah çok yakın zamanda kodumuz da gelecek. Kod başvurusunda yaptım. Kodumuzun da duyurusunu yapacağım. Genel bir tanıtım videosu zaten yapacağım. Kostümler, mücadele ve arka plan hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına kesinlikle yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.